Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuz daha çılgın. Yeni transferimiz. Yeni bir transfer yapacağız. Türk transfer. Zeki Çelik'i alacağız. Evet arkadaşlar, Zeki Çelik'i alıyoruz ve bastım. Zeki Çelik bizim. Evet arkadaşlar, Zeki Çelik'i aldık. Ve tam sekiz yüz sekiz T L paramız kaldı ve yeni transferimiz Zeki Çelik. Ve böylece bir, iki, üç, dördüncü Türk oyuncumuz oldu. Arkadaşlar şimdi başka ne yapsak ne yapsak. Bugün e, çok vaktim yok. Ondan dolayı e, bugün bu bölüm bir, te-, bir tane tek maç yapacağız. O da Sheffield'da olacak. Aa arkadaşlar ben unuttum. E, bu bölüm şey yapacağım. Zeki Çelik'i oynatacağım. Zeki Çelik, şuraya Burak Yılmaz, bir de Ribery, yaşlı kurt Ribery, bir de Saka girsin, oynasın. Evet arkadaşlar ve maçı başlattım. Sheffield United Galatasaray. Arkadaşlar oyun isteğiniz varsa atın. Ben oyun gerçekten seçemiyorum. Sizin isteğiniz varsa her tür oyun olabilir. Araba oyunu, ne bileyim işte Minecraft. İstediğiniz her oyun biz bizim kanalımızda Ömürle Oyuna Gelin de. Ee, ben sadece Dream League çekiyorum. Çünkü oyun kararı veremiyorum. Bir de arkadaşlar e, yorumlarda yazdığım gibi bugün e, şey neydi? Pazartesi, bir de Perşembe günü gelecek. O da olabilirse artık. McBurney, Goldirik bıraktı Okay. Okay Zeki'ye. Haydi Zeki, koş al Zeki. Haydi be Zeki. Zeki aldı topu. Zeki Çelik. Ribery oynadı. Çok güzel yere. Burak Yılmaz koşuyor. Burak Yılmaz'ın koşuyor önünde. Burak Yılmaz ve top ağlarda iki sıfır. Burak Yılmaz'ın iki golü sayesinde on dakikada iki gol bulmuşuz. Üf, of arkadaşlar dakikalar yirmi üç. yirmi üç mü? Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. yirmi iki diyor ama dakikalar yirmi üç. I-ı. Olmaz. Jesus bıraktı Dubravka. Uzun oynadı Ribery, Ribery, Ribery rovaşata pası ya.
Arkadaşlar bu oyunun kasmasını hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın ben bugün tam iki kez Dream League oynadım. Ama hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmuyor. Ama ben video çekiyorum ya arkadaşlar. Hep kasıyor. Hep kasıyor. Hep kasıyor. Offside. Ramsey de ileri bıraktı Merih. Merih kafayı vurdu. Burak Yılmaz bıraktı. Max. Max alsana Max. Basham. Babam sandım ya. Dedim bu adamın adı niye babam? Zeki Çelik. İleri bıraktı. <clears throat> Evet arkadaşlar babam. Hala babam dedim. Bahbam olması lazımdı. Babam dedim. Gerçekten konsantrasyonum başka yerlere gidiyor. Ee, şimdi. Hadi be. Hadi koş be Stevens. Gel be buraya. Aldık topu. Pasımıza verdik. Ribery. Ribery koştu. Yaşlı kurt. Yaşlı kurt ortayı çok kötü yaptı. Ortayı çok kötü yaptın. Yaşlı kurt resmen kaleci gibi orta yaptı. Ve ilk yarı ve reklam. Reklamları hiç sevmem. Kapat kapat hemen kapat. Aman ya. Evet arkadaşlar yalnız bizim yedekler güzel. Buralar güzel. Arkadaşlar ben diyorum ki ikinci yarıda bir çılgınlık yapalım. Gidelim. Zeki forvete. E, ve, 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 ve. Stopere de seni koyalım. Aynen böyle bir şey yapalım. Forvete Zeki gelsin. Al Zeki'cim. İkili forvet. Arkadaşlar bugün Halil Dervişoğlu gelmişti, almadım. Tabi o çok eskidendi. Almamıştım. Şimdi de Zeki Çelik'i forvete çektik. Olmaz ama. Zeki, Zeki, Zeki koş. Zeki, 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 Zeki. Hadi be. Zeki alamadı. Taç, taç atışı. Tamam, tamam. McBurney. Lus, din, din, mişte. Neyse artık. McBurney. Mary, Mary, Mary gir Mary. Altıncı dakika.
Ay altıncı dakika dedim. altmış birinci dakika. Saka, Saka bırak. Saka koşuyor. Saka. Saka ama bu bana yapılmaz. Olmaz ama oğlum. Pi, Piyaka işte. Piyaka oyuna giriyor Di Maria'nın yerine. Angel Di Maria. Saka bıraktı Zeki'yi. Zeki, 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 Zeki bana bunu yapma Zeki. Bana bunu yapma Zekiciğim. Seni o kadar dedik. Forvet'te iyi oynar. Ama gerçekten Lille'de, yalnız biz Lille'den iki Türk futbolcu aldık. Yusuf Yazıcı'yı da alsak Lille battı. Gerçekten Lille battı. Lille'in gol yükünü Burak Yılmaz'la e, Yusuf Yazıcı çekiyor. Şimdi bir tek Yusuf Yazıcı çekiyor. Asistlerini de Zeki çekiyor derken Zeki ilk maçında ilk golü mü? Zeki ilk maçında ilk golü mü? Direkte patladı top. Abi direkte patladı. Çok saçma bir an. Çok saçma bir an. Çok saçma bir an. Aldık topu. McTominay dışarı. Ah, McTominay da şimdi sakat arkadaşlar. Bir de Jesus'u koyuyoruz yerine. Orta sahamız yok. seksen üç Piyaka Egan Egan bıraktığı çok güzel yere Osborne Merih Demiral bıraktı Jesus Burak bıraktı çok güzel yere. Çok güzel yere. Zeki Çelik, Zeki, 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 Zeki direkt Zeki Çelik. Zeki Çelik attı golünü. Yeni Türk transferimiz Zeki Çelik attı golünü. Ve mücadelenin sonuna geldik. Maçın adamı Zeki Çelik. doksanıncı dakikada kaydetti golü. yirmi yedi T L para. Kaleye De Gea, Alexis, Logo Falque, Kevin Prince Boateng de gelmiş. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ve görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.